Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. Восемь. Восемь. Восьмой урок. Восьмой урок. Arkadaşlarım, bugün sekizinci dersin beşinci bölümünü işliyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Uzun zamandan beri beklediğimiz padejlere nihayet başlıyoruz arkadaşlar. Bugün padejlerden Предложный падеж, Предложный падеж, altıncı hal, edatlı hali, Türkçe'de D hali olarak öğrendiğimiz edatlı hali öğreneceğiz. Öncelikle kendi dilimize bir bakalım arkadaşlar. Eğer kendi dilimizi birazcık biliyorsak, daha doğrusu ne kadar iyi biliyorsak bir başka yabancı dili de o kadar iyi öğrenebiliriz. Çünkü kıyas imkanımız olur arkadaşlar. Zaman zaman diyoruz ki Rusça çok zor bir dil. Aslında Rusça ile Türkçe üç aşağı beş yukarı aynı gibi. Neden? İkisi de eklemeli dil. Yani isimler sonlarına ek alarak, fiiller sonlarına ek alarak çekime uğruyorlar arkadaşlar. Bakalım şimdi biz ne diyoruz? Ahmet, Ahmet'i iyi alıyor. Ahmet'e, Ahmet'te, Ahmet'ten. Rusça'da farklı ne var bir de? Ahmet'le var. Ahmet'le. Rusçasına bakıyoruz. Ahmet, Ahmeta, Ahmetu, Ab Ahmete yani Ahmete, Ahmeta, Ahmetam. Gördüğünüz gibi bizde nasıl ki I, E, T, T, L aldı. Orada da A, U, E, A, O M aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kelimeleri ezberlerken aslında yalın halini ezberliyoruz. Daha doğrusu biz isimleri ezberlerken yalın halleriyle ezberliyoruz. Sözlüklerde de yalın halleriyle bulunuyorlar. İkinci olarak da altıncı sırada olan Predlojni Padeş'i öğreneceğiz.
Bakalım şimdi önce sorularını öğrenelim. Yalın hal. Kim ve ne? Kto, şto. Bunu artık çok iyi biliyoruz. Kto, şto. Edatlı halde nasıl olacak arkadaşlar bu? Ne hale gelecek? Aslında bu kto, koma, şto da şoma dönüşecek. Asıl konumuza geçmeden şuradan kısaca bahsedeyim ki bunları daha sonra göreceğiz arkadaşlar. Edatlı hal dediğimize göre bakın akom önünde bir o edatı var. Akom kimin hakkında? Akom ты говоришь. Kimin hakkında konuşuyorsun? Kimden bahsediyorsun? О чем ты говоришь? Neden bahsediyorsun? Ne hakkında konuşuyorsun? Ve hareket fiilleriyle öğreneceğimiz на чём. На чём. Biz ne ile gidersin deriz. Ruslar neyin üzerinde gidiyorsun derler. На чём ты едешь. На чём ты едешь. Dediğim gibi bu konuları daha sonra göreceğiz. Bugünkü konumuz ne? Edatlı halin içinde mesni падеж, yani bulunma hali. Mesni padeji de bazı gramer kitaplarında ayrı bir padej olarak sayıyorlar arkadaşlar. Bizim şu andaki konumuzun sorusu ne? Gdiye. Gdiye. Nerede? Buna edatlı olarak da cevap verebiliriz. Zarflarla da cevap verebiliriz. Edatlı olarak cevap verdiğimizde, yani bir isimle birlikte cevap vermek istediğimizde v ve na edatlarını kullanırız arkadaşlar. İsmin alacağı eklere bir bakalım. Evet arkadaşlar, bulunma halinin mesni padejin eklerine bir bakalım. Türkçe'de söylemiştik. D, da, T, ta olarak ifade ediyoruz. Evde, okulda gibi. Rusça'da ise bakın sonlarına Y, I, U alıyor. Ki, e, isimlerin büyük bir kısmı yüzde doksanı neredeyse Y alıyor arkadaşlar. yüzde sekizi I alıyor. yüzde ikisi ise U alıyor. Ne zaman? Mesni padejde. Eğer edatlı hal olarak söylersek bu U'lar da aslında Y'ye dönüşecek. Biraz sonra U halinde bundan kısaca bahsedelim arkadaşlar. Eril isimlere bir bakalım. Üniversitet, üniversite. Üniversitede derken üniversitete direkt T'nin sonuna bir E aldı. Önüne de edat geldi. Zaten ismi neydi? Edatlı hal. Edat olmadan olmaz. Ve bitiştirerek okudum. V üniversitete değil, üniversitete. Üniversitete.
Muzey, ikratkaya ile bitmiş erkek bir isim. İkratkaya düşecek, sonuna Y gelecek. V muzeye, müzede. Müzede. Avtomobil, sonunda yumuşatma işareti var ama biliyoruz ki erkek bir kelime. Bu yumuşatma işareti düşecek ve sonuna Y gelecek. Ve yine bitişik okuyorum. Vavtomobile, vavtomobile, otomobilin içinde. Vavtomobile. Tarafsız isimlere bir bakalım. Akno, pencere. Sondaki O düştü. Önüne V ya da N gelebilir. V örneğinden gidiyorum. Vakne, vakne, pencerede, pencerede. More, deniz. Denizde, deniz kıyısını kastederek, deniz kıyısında. Namore, namore. Sonunda zaten Y harfi vardı. Düştü, yerine yine Y geldi. Bir şey değişmedi. Şunu da diyebiliriz. Sonunda Y olanlar değişikliğe uğramıyor diye de ifade edebiliriz. Namore, denizde. İstisnası ne arkadaşlar? Bu erkeklerin ve tarafsızların. Eğer i i diye bitiyorsa erkek ya da i y olarak bitiyorsa bir tarafsız, o zaman bu sondaki i ve y'ler düşer, onların yerine i gelir. Sanatori, sanatoryum, fsanatori, sanatoryumda. Zdaniye, bina, vzdani, binada. Demek ki ikratkaya ile bitseydi, önünde başka bir harf olsaydı y olacaktı. Ama i olduğu için y'den ve ikratkaya'dan önce i, i oldu arkadaşlar. Karışık gibi geliyor. En sonunda özeti yaptığımızda ne kadar kolay olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Dişi isimlere bakalım. Komnata. A düştü, Y geldi. Fkomnate. Komnate. Odada. Statya. Statya. Ya ile biten bir dişi. Ya düştü. Makale. Fıstatye. Makalede. Fıstatye. Noç. Noç. Gece. Sonda yumuşatma işareti var ama biliyoruz ki dişi gece. Noç. Vnoçi. Gecede. Vnoçi. Gecede. Rasya. Rasya. Ya ile bitmiş ama önünde ne var? İ var. Aynen İ ve İ Y'de olduğu gibi. O zaman yine İ, İ arkadaşlar. Frasi, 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 Rusya'da.
Tek heceliler sadece bulunma durumunda U alırlar ve vurgu istisnalar hariç sürekli U harfi üzerindedir. Neden özellikle belirttim sadece bulunma durumunda? Çünkü edatlı halde bunlar da sonuna yine Y harfi alırlar. Şimdi biz sadece bulunma durumunda bakalım. Sonuna U alacak ve vurgu olacak. Fısadu, bahçede. Vlisu, ormanda. Fısinigu, karda. Vgadu, yılda. Örneğin v etam gadu, bu yılda, bu yıl. Fıpartu, limanda. Napalu, döşemede. Namastu, köprüde. Nabirigu, kıyıda. Fışkafu, dolapta. Vayrapartu, hava alanında. Hani tek heceli demiştik. Çünkü tek hece aslında porttu, partu oldu. Burada da bitişik bir kelime. Ayra, partu, partu, vayrapartu. Özel bir durum. Dom, doğma. Ev, evde. İstisna. Özete bakalım arkadaşlar. Bunu zaten not alırsanız önce kağıda, deftere, sonra kafamıza D halini çözmüş oluruz. Yani edatlı hali çözmüş oluruz. Son iki harfi İ, Ya, İ, Y ve İ olanlar ile yumuşatma işaretli dişiler İ, tek heceliler U, geri kalanların hepsi Y alırlar. Bu kadar basit bakın. Son iki harfi İ, Ya, İ, Y, İ olanlar ile yumuşatma işaretli dişiler İ, tek heceliler U, kalanların hepsi Y alırlar. İstisnalar hariç. Ne gibi? Dom, doğma gibi. İlk öğrenilen edatlarımız arkadaşlar V ve Na edatlarıdır. Genel anlam olarak V içinde, Na üstünde anlamlarına gelir. V ve Na edatları bulunma halinde bir yerde bulunmayı ifade ederler. Asıl sorun nerede V edatını kullanacağız, nerede Na edatını kullanacağız arkadaşlar. Genel kuralı ben şu anda söyleyeceğim. Ancak bu kurala, bu kurala uymayan birçok isim de mevcut. Doğrudan ezberlemek gerekiyor arkadaşlar.
Şöyle bakalım, karşılaştırmalı. Eğer soyut bir yerden bahsediyorsak na edatı olacak. Somut bir yerden bahsediyorsak v edatı olacak. Yani somut bir yer, tiyatro, neticede bir bina. Bunun içine girebiliriz. O zaman v. Ama bu tiyatroda oynanan bir opera, bale, bunlar soyut şey, içine gireceğimiz bir şey değil. O zaman na edatı arkadaşlar. Ya da açık alanlar na edatı, meydan gibi, sokak gibi. Kapalı alanlar, yani içine girebileceğimiz hastane gibi, bina gibi, okul gibi, bunlar v edatı. Ana birim v edatı, alt birim na edatı. Ana birim v, üniversite gibi. В университете. Я сейчас в университете. Ben şu anda üniversitedeyim. Ama alt birim fakülte. Я сейчас на факультете. Ben şu anda fakültedeyim. Ya da ben şu anda Türkiye'deyim. Я сейчас в Турции. Ama ben şu anda Kıbrıs'tayım. Я сейчас на Кипре. На Кипре. Ben şu anda Kıbrıs'tayım. Kitabımızdan gidelim biraz. Где письмо? Mektup nerede? Письмо в конверте. Mektup zarfın içinde. Где марка? Pul nerede? Марка на конверте. В edatına devam edelim. Собака в доме. Köpek evin içinde. Книга в столе. Kitap masanın içinde. Yani çekmecede. Кошка на крыше. Kedi çatıda, çatının üzerinde. Книга на столе. Kitap masanın üzerinde. Bulunma haline demiştim ki hem isimlerle cevap verebiliriz hem de zarflarla cevap verebiliriz. Где, на столе, masanın üzerinde. На конверте, zarfın üzerinde. В столе, masanın içinde. В конверте, zarfın içinde. В доме, evin içinde.
Zarflara bakalım arkadaşlar. Gdiye nerede? Тут, здесь, burada. Tam, orada. Sleva, sprava, solda, sağda. Priyama, ileride. Rядом, yanda, yanında. Doma, evde. Evet, bir soru işaretimiz var. Ne zaman в доме, evde diyeceğiz. Ne zaman doma, evde diyeceğiz. İkisi de evde. В доме. Eğer kendi evimizden değil, herhangi bir binadan bahsediyorsak, o zaman в доме. В доме номер два. İki numaralı evde. Kendi evimiz değil. Bakın bir binadan bahsediyoruz. В доме номер два. Ya da özellikle evin içinde olduğunu belirtmek istersek. Ben evdeyim dediğimizde diyelim bahçeli bir evimiz var. Bahçesinde de olabiliriz, balkonunda da olabiliriz. Ama geldim seni göremiyorum dediğinde ben evin içindeyim. Ya в доме, ben evin içindeyim diyebiliriz. Doma'yı ne zaman kullanacağız? Zaten kullanıyoruz. Kendi evimizi kastediyorsak veya konuşan kişi kendi evini kastediyorsa, zamir kendi evindeyse yani, o zaman doma diyebiliriz. Ya обычно обедаю дома. Ben genellikle evde öğle yemeği yerim gibi. Hangi eşyanın nerede olduğunu sorunuz. Bakalım. Gdiye karandaş. Bekliyorum biraz sizi. Karandaş в книге. Где карандаш? Карандаш на книге. Şu masaya bir bakalım. Где лампа? Лампа на столе. Где бутылка? Бутылка şişe. Где бутылка? Бутылка на столе. Где карандаш? Карандаш в книге. А где книга? Книга на столе. А где эта книга? Эта книга в столе. Yan tarafa bakalım. Где костюм? Veya где palto? Palto nerede? Palto в шкафу. Bu sefer Y almadı. Neden? Şkaf demiştik ki tek heceli. В шкафу. A где часы? Peki saat nerede?
Часы на шкафу. Saat dolabın üzerinde. Bu şekilde alttakileri de siz kendiniz çalışın arkadaşlar. Hemen şuradaki özelliğe bir bakalım. Девочка в окне. Kız pencerede. Bakın pencerenin içinde. Девочка в окне. Türkçe'de edat olmadığı için bir sorun yok. Direkt sonuna D ilave edebiliyoruz. Ama Rusça'da edatlı, işte hangi edat hangi durumda kullanılır bunu ezberlemek gerekir arkadaşlar. Девочка в окне. Küçük kız pencerede. Eğer papatyalar pencerede diyeceksek o zaman ромашки на окне. Ромашки на окне. Papatyalar pencerede. Şöyle de denilebilirdi tabii ki. Цветы ya da ромашки на подоконнике. Yani pencerenin kenarında, pencere çıkıntısında da diyebilirdik. Ama pencerede diyeceksek o zaman na edatını kullanıyoruz. Ромашки на окне. Hatırlayalım ili edatını. Yoksa ya da veya anlamlarına geliyordu. Называться fiilini biliyoruz. Neydi? Cansızlar için ismi olmak. И как это называется? Свобода или одиночество? Свобода – özgürlük. Özgürlük, hürriyet. Одиночество – yalnızlık. Peki bunun adı nedir? Özgürlük mü yoksa yalnızlık mı? Свобода или одиночество? Kitabımıza bakalım. Где книга? На столе. Kitap nerede? Masada mı? Masanın üzerinde mi? Да, на столе. Evet, masanın üzerinde. Нет, hayır. В столе. Masanın içinde. Yani çekmecede. Где книга? Где книга? Kitap nerede? На столе или в столе? Masanın üzerinde mi yoksa içinde mi? Книга на столе. Kitap masanın üzerinde. Где вы обедаете? Обедать fiili öğle yemeği yemek. Где вы обедаете? Nerede öğle yemeği yiyorsunuz? В ресторане. Restoranda. Где вы работаете? Где вы работаете? Nerede çalışıyorsunuz? Я работаю в университете. Ben üniversitede çalışıyorum.
Где вы работаете? Siz nerede çalışıyorsunuz? Нигде. Нигде. Hiçbir yerde. Где nerede? Нигде hiçbir yerde. Я сейчас нигде не работаю. Я студент. Ben şu anda hiçbir yerde çalışmıyorum. Ben öğrenciyim. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde играть ve жить fiillerinin edatlı halde kullanımını öğreneceğiz. Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.